Bir değil, iki değil. Sokaktan geçen köpekler bu kediden korkuyor. Onu gören ya yüzünü çeviriyor ya da yönünü değiştiriyor.
Aman kedi bize saldırmasın.
Zavallı bir fino köpeğiydi. Köpeğin yüzüne bir saldırdı. O köpeğin çığlıklarını halen daha kulaklarımda çınlıyor.
Köpek gördü mü çıldırıyor. Ona çok saldırıyor yani.
Ben bile korktum yani köpeğe <laughs> hareketinden dolayı ben bile korktum.
İşte o korku dolu anlardan biri. Karatay ilçesi Şemsi Tebrizi Vali İzzet Bey Caddesi üzerinde kaydedilen görüntüde sokaktan köpekleriyle birlikte geçen iki genç bir anda arkalarından gelen kedinin saldırısına uğruyor.
Bütün kediler psikopattır ama yanımda görmüş olduğunuz kedi tam psikopat. Köpeklerin ve sahiplerinin korkulu rüyası Texas sokakta terör estiriyor.
İsmini de Texas diye koydular kedinin. Buradan geçen vatandaşların ufak köpeklerine saldırıyor. Büyük köpeklere de saldırıyor.
Ya onu öyle koymuşlar, Texas koymuşlar.
Bizler kafayı yedik ki kediler yemesin.
Hayvan can derdinde.
Neye uğradığını şaşıran ikili köpeklerini geri çekmeye çalışırken bir yandan da kendilerini korumaya çalışıyor.
Bayağı ki saldırıyor yani böyle. Vahşi gibi saldırıyor yani.
Çok kediler köpekten kaçarlar ama bu saldırıyor yani.
Sağlıklı, akıllı bir hayvan. Hiç de deli değil bana göre.
Sahipsiz köpeklerle evet, sahiplerle de dahil olmak üzere evet ilgileniyor.
Kediden kurtulmakta güçlük çeken gençler bir ara mecbur kalıp ayaklarıyla kediyi uzaklaştırmaya çalışsa da başarılı olamıyor.
Köpeğin sahibinin kollarını falan böyle yırttı, parçaladı. O şekil bir vahşi yani bu kedi.
Daha önce böyle bir kedi gördünüz mü?
Görmedim.
Bir anda köpeğin müthiş bir çığlığı koptu kedi saldırınca. Kedi kuyruğunu dikmiş, belini kamburlaştırmış, müthiş saldırıyor.
Israrla köpeğin üzerine doğru saldıran kedi hem köpeğe hem sahiplerine zor anlar yaşattı. Aslında psikopat kedi Texas'ın köpeklere saldırmasının tek bir sebebi var.
Kedi yavrusunu koruyor sadece.
Yavrusu var, onu mu koruyor artık, mahalleyi mi koruyor? Onu da tam net bilmiyorum yani.
Ana koruyoruz işte, yavrusunu korumak için saldırıyor.
Demek yavrularını koruyor. Kendisine yapılan saldırıyı önlüyor.